Semra Alkan, on dört Nisan iki bin yirmi dört, Karar. AK Parti, nevrotik örgütler. AK Parti'de otuz bir Mart seçim sonuçlarının değerlendirilmesi amacıyla basında çıkan haberlere göre dört ayrı komisyon kurulacakmış ve kayıpla ilgili birçok parametre detaylı olarak incelenecekmiş. Parti içinde elbette detaylı araştırmalar yapılacaktır. Yalnız dışarıdan bir gözün konuyla ilgili yorumlarının daha kıymetli olacağı düşüncesindeyim. Öte yandan AK Parti'nin son yıllarda sürekli olarak kan kaybettiği bir sır değil. Dolayısıyla bu incelemelerin çok önceden yapılması ve buna göre önlemlerin alınması gerekirdi. Bu bağlamda AK Parti'nin oy kaybının altında yatan sebeplere genel olarak bakacak olursak, öncelikle AK Parti'nin rekabet yeteneğini kaybetmeye başladığı, yani performans düşüşünün başladığı söylenebilir. Lider partiden ikinciliğe düşmesi bunun somut bir göstergesi olarak belirtilebilir. Ayrıca partide eksik yönlerin zamanında görülmemesi, bir taraftan da her şey iyiymiş gibi davranılması ve dolayısıyla önlemlerin alınmaması, merkezi yapı sebebiyle kararların çoğunlukla yukarıda alınması, aşağıdan gelen önerilerin duyulmaması ve en önemlisi de partide entelektüel derinliği olan siyasetçilerin sayısının gittikçe azalması ya da tasfiye edilmesi gibi birçok sebep sıralanabilir. Genel olarak buna benzer örgütlerde, organizasyonlarda, partilerde yaratıcılık yerine ya da değer katan ekipler yerine örgüt içinde iç çekişmeler, çatışmalar, iletişim kopuklukları yaşanabilir. Bir anlamda nevrotik bir örgüte doğru dönüşme eğilimi başlayabilir. Açıkçası AK Parti'nin de yaşadığının tam da bu olduğu düşüncesindeyim. Adını koymak gerekiyor. Diğer taraftan bir zamanlar C H P nevrotik örgüt olarak belirtiliyordu ki şu an öyle değil. Köprünün altından çok sular aktı ve şimdi bunu AK Parti için telaffuz ediyoruz. Nevrotik örgüt kavramı ve özellikleri Örgüt Teorisi kitabında detaylı bir şekilde anlatılmaktadır. Bu vesileyle örgüt teorisini özellikle yöneticilerin ve lider adaylarının okumasını tavsiye ediyorum. Buradan hareketle kısaca nevrotik örgüt ve özellikleri konusunda hocalarımızın belirttiği teorik bilgiyi örneklerle detaylandırmaya çalışacağım. Bugünkü yazı biraz uzun ve teknik konuları içerebilir ve fakat bunların da yazılıp çizilmesi gerektiği düşüncesindeyim. Başlayalım o zaman. Örgütlerin, partilerin organizasyon şeması, görev, yetki, sorumluluk tanımları gibi hepimizin bildiği görünen bir yüzü mevcuttur. Bir taraftan da düzensizliğin, irrasyonelliğin, iletişim kopukluklarının, çatışmaların yer aldığı örgütlerin bir de bizlere görünmeyen yüzü vardır. Bu bağlamda nevrotik örgütler formel yapının dışındaki göze görünmeyen düzensizlikleri, irrasyonelliği ve problemleri temsil ediyor denilebilir. Şimdi nevrotik örgüt özelliklerini, belirtilerini AK Parti üzerinden örnekler belirterek detaylandırmaya çalışalım.
Kötü kararlara bağlılık. Kötü karardan kasıt, kurumun, partinin yararına olmayan, bir anlamda rasyonel olmayan kararlarda ısrar edilmesi olarak belirtilebilir. Örneğin, faiz sebep enflasyon sonuç söyleminde ısrar edilmesi ya da AK Parti'nin reformlardan gittikçe uzaklaşması. Bir taraftan da kararlar alınırken ekiplerin önerilerinin, eleştirilerinin yeterince dinlenmemesi. Böyle bir çerçevede partinin rekabet yeteneğinin zamanla azalacağı söylenebilir. Bunu seçim sonuçlarından da görüyoruz doğrusu. Hak etmeyen örgüt, parti üyelerinin yükselmesi. Tecrübeli, bilgi birikimi olan kişilere fırsat verilmemesi anlamına geliyor. Bu da örgütsel adalet duygusunu zedeliyor. Bu noktada liyakatli ekiplerin motivasyonları düşüyor, belki de kurumdan ayrılıyor. Bir anlamda gidenler kurumsal hafızayı da beraberinde götürüyor. Bu da ister istemez partinin performansına yansıyor. Öte yandan yöneticinin, liderin etrafını saran liyakatsiz ekipler sorunları yönetim katına iletmeyebiliyor. Ya da bu kişiler liyakatli kişilerin yönetim katına ulaşmasını engelliyor. Bir anlamda iletişim kopuklukları ya da çatışmalar yaşanabiliyor. Bu da kuruma, partiye zarar veriyor. Örneğin ekonomide Nebati dönemi. Bir ayağım sahada olduğu için bunu rahatlıkla söyleyebilirim. O dönem AK Partililer yani taban Nebati'nin performansından şikayetçiydi. Ama bu konuda uzun süre herhangi bir iyileşme adımı atılmadı. Örgütün hayali mükemmelliği. Örgütün kendi performansını hep iyi görmesi ve başarısızlığı kendi dışında araması. Buna en güzel örnek çokça belirtilen şöyle şahlanıyoruz, böyle uçuyoruz sözüdür. Birçok konuda geriye gidiş olmasına rağmen bütün göstergeler iyiymiş gibi davranıp herhangi bir olumsuzlukta da bunu dış güçler gibi faktörlere bağlamak olarak belirtilebilir. Bir anlamda problemler bizden kaynaklanmıyor, başarısızlıklarsa dışsal faktörlere bağlanıyor. Yönetimin izolasyonu ve iletişimden kopma. Yöneticinin liderin makam odasına hapsedilmesi olarak belirtilebilir. Burada yönetici örgütü yönettiğini düşünse de aslında yöneticinin etrafını çevirenler yönetiyor denilebilir. Bir anlamda yönetici bir fanusa hapsediliyor. Sürekli yöneticiye çok iyi yönetiyorsunuz deniyor. Yönetici gerçek gündemi takip edemiyor. Diğer örgüt üyelerinden de beslenemediği için gündemi tam olarak göremiyor. Açıkçası tabandan kopuyor, gerçek gündemden kopuyor. Önceki yazılarımda da belirttiğim AK Parti'deki tabanla tavan arasındaki makasın açılması hadisesi. Kendini çalışmaya adayan örgüt üyelerinin dışlanması.
Örgütteki sorunları özveriyle çözmeye çalışan, katkı sağlamaya çalışan kişilerin dikkate alınmaması. Bir anlamda çalışanların motivasyonları düşürülerek kurumun yenilikçi olması, gelişmesi engelleniyor. Bu da vasatlığı beraberinde getiriyor. Bir kurum için en kötü özellik olarak söylenebilir. Belki de bu kişiler partiden tasfiye ediliyor. Kontrol ve aşırı merkezileşme. Çalışanların kendilerini hiyerarşik rollerine hapsetmeleri, benim iş tanımım bu, bunun dışına çıkmam diyerek bir anlamda işi tam olarak sahiplenememesi ya da esnek olmaması olarak belirtilebilir. Partideki aşırı merkezileşmeye sığınarak işimi yaparım, başka da bir şeye karışmam gibi bahanelerin üretilmesi. Burada da verimliliğin ortaya çıkması düşünülemez. Yaratıcılık kaybı. Yenilikçi düşüncelerin ortaya çıkamaması, yeni fikirlere yer verilmemesi. Açıkçası örgütte çatışmanın, irrasyonelliğin arttığı bir ortamda yaratıcılığın ortaya çıkması da zordur. Çevreye düşman bir düşünce yapısı geliştirilmesi. Diğer örgüt üyelerini, katkı sağlamak isteyenleri izole etmeye çalışmak, görmezden gelmek. Bu da örgütün ilerlemesini engelleyen bir etken olarak belirtilebilir. Gelinen bu noktada AK Parti'den şu kişi gönderilecek, şuna şu cevap verilecekten ziyade kökten bir değişime ihtiyaç olduğu ve asıl öncelikle düşünce yapılarının değiştirilmesi gerektiği söylenebilir. Semra Alkan.